إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Kadir Gecesi, son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'le insanlığı buluşturan bir başlangıç. Müslümanların en büyük hazineye ayet ayet kavuşmaya başladığı mübarek bir gün. İslam alemi manevi haz ve vecdin doruğa ulaştığı Ramazan ayının son günlerine yaklaşmanın hüznünü taşırken bir yandan da Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevincini yaşıyor.
İşte Kadir Gecesi, Kur'an'ın, Rabbimizin kelamının insanla, insanlıkla buluştuğu gecenin adıdır.
Bin aydan daha hayırlı olan bu mübarek gece Yüce Allah'ın insanlığa armağan ettiği en önemli zaman dilimlerinden birisi. Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim, insanlık aleminin kurtuluş reçetesi. Yapılan ibadetlerin mükafatsız kalmayacağı, duaların boşa çevrilmeyeceği mübarek bir gece. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağrımasına kadar bir esenliktir buyuruyor.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Sevgili Peygamberimiz de faziletine inanarak ve sevabını da yalnız Allah'tan bekleyerek bu geceyi ihya edenlerin geçmiş günahlarının bağışlanacağının müjdesini veriyor.
Çok sevaplar kazanabilmemiz için Rabbimiz fırsatlar sunuyor. İşte Kadir Gecesi fırsatların en önemlilerinden biridir, bir gecedir.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerdeki toplu ibadet ve faaliyetlere ara verilmesi nedeniyle Müslümanlar Kadir Gecesi'ni evlerinde ibadet ve dua ederek geçirecek. Ellerin semaya yükseldiği bir anda dillerden süzülecek dualar asla bireysel olmamalı. Tüm insanlık için de dua edilmeli. Acı ve sıkıntı içindeki yüzlerin gülmesi ve gözyaşı dökerek yaşamak zorunda kalan Müslümanların kurtuluşu için de Yüce Yaradan'a yalvarılmalı.
Ya Rabbi bize merhamet et. Ya Rabbi bizi hüsrana uğrayanlardan, zarara uğrayanlardan, ziyana uğrayanlardan eyleme ya Rabbi.
Kontv'de Kadir Gecesi'nde saat yirmi iki otuzdan itibaren Kadir Gecesi özel yayınıyla yine milyonları ekran başına bağlayacak.
Leyle-i Kadir'de Kontv ekranlarında buluşuyoruz.